Merhabalar, bugün yayınımızda Gazi Üniversitesi'nden sonra Maltepe Üniversitesi'nde akademisyenlik hayatını devam ettirmekte olan öğretim üyesi Doktor Ersin Ufuk Timuçin yayınımızda. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Kendisinden de Gazi Üniversitesi'nde ders alma şansını yakalayabilmiş biri olarak içtenlikle söyleyebilirim ki bu alanda özellikle özel eğitim, otizm spektrum alanı, özellikle uygulamalı davranış analizinde Türkiye'de önde gelen isimlerdendir kendisi ve bu işin mutfağında da yıllarca emek vermiş biri olarak özel gereksinimli çocukların ailelerine yıllarca bireysel eğitim planları hazırlamakta ve onlara ışık tutmaktadır. Hocam bugün de e, ailelerimizin farkındalığını artırmak adına size bazı sorular sormak istiyorum. Hazır mısınız?
Tabii, tabii, tabii.
Hazırsanız başlayabiliriz. Tamam hocam.
Tabii, buyurun.
Hocam e, ilk önce özellikle ailelerin merak ettiği ne zaman bir özel eğitim danışmanına, bir uzmanına başvurmaları gerekiyor? Yani erken çocuklukta çocuklarındaki otizm sinyallerini nasıl anlayabilirler, nasıl gözleyebilirler? Bununla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Ee, çok net olması açısından da böyle e, kronolojik bir şekilde ifade etmek isterim ama öncelikle şunu söylemek isterim.
Hı hı.
Ee, otizmli bir çocuğun ne kadar erken farkına varılırsa sunulacak eğitim hizmetlerinin geri dönüşü de o kadar daha üst düzeyde olur. Yani ne kadar erken o kadar iyi, ne kadar geç o kadar güç. O nedenle bunları yok saymak değil, bu belirtilerin birkaçını birazdan sayacağım. Bir araya geldiği zaman mutlaka yönlendirme için bir özel eğitim uzmanına başvurmalarını öneririm. Eğer bebekleri altı ayı geçmişse ve gülümsemiyorsa, dokuz ayı geçmiş bir bebek başkalarının ses ve mimiklerine karşılık olarak jest ve mimik göstermiyorsa ya da bir yaşı geçtiği halde agulamıyorsa, bebek çocuk parmakla bir işaret, bir şey işaret etmiyorsa, bay bay gibi jestleri yapmıyorsa, bir buçuk yaşına geldiği halde on sekiz ay ve sonrasında tek bir sözcük dahi söylemiyorsa, iki yaşı geçtiği halde iki sözcüklü basit cümleler kuramıyorsa, Ya da hangi ayda olursa olsun eğer çocuğun e, dil gelişiminde ya da sosyal gelişiminde geriye dönük bir yaşanan, ne demek?
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, daha önce tepki verdiği şeye artık tepki vermiyorsa çocuk ya da söyleyebildiği bir takım sözcükleri söyleyemiyorsa, bu sessizliğe gömüldüyse, ismi söylendiğinde ismine tepki veremiyorsa, ilgisini çeken şeyleri gösteremiyorsa, e, tabii göz teması kurmaktan kaçınıyorsa, bunların işte birkaçı bir araya e, geliyorsa mutlaka e, yönlendirme için özel eğitim uzmanının e, görüyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hocam özellikle e, ailelerde görüyoruz ki iki buçuk üç yaş arasında bir özel eğitim uzmanına başvurma oluyor. Genellikle çocuklarını akranlarıyla kıyaslıyorlar ve dil konuşma gecikmesindeki gerilikle beraber iki buçuk yaşını en erken bulmuş oluyor ve e, sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında çok daha erken e, otizm spektrum alanında alabileceğimiz sinyaller var. Bunların farkında olmalıyız. Ufuk Hocam da çok teşekkür ederiz. E, ailelere çok hap bilgiler verdi. E, gerçekten çok faydalı olacaktır. Peki hocam, çocuğu otizm spektrum tanısı almış bir aile e, neler yapmalıdır? Çocuğuna nasıl destek olabilir?
Şimdi e, biz erken çocukluk döneminde özel gereksinimli çocuğu, bebeği odağa koyduğumuz gibi e, o dönemde, erken çocukluk döneminde aileyi de odağa koyuyoruz. Çünkü tam bir tabir vardır, anasının kuzusu. Yani ebeveynle birlikte bebeği ele almak gerekiyor. O zaman da şöyle oluyor. E, anne baba bebeğin, çocuğun ilk eğitimcileri. Dolayısıyla otizm spektrum bozukluğu, e, biraz şöyle bahsederek bu sorunuza cevap vereyim. E, bu beynin etkilendiği bir yetersizlik alanı. Dolayısıyla beyin öğrenen organ. E, anne baba ilk öğretmen. Dolayısıyla aile, anne baba bu eğitimin tam odağında bulunması gereken kişiler. Yoksa A uzmanına, B uzmanına giderek, A terapisini, B terapisini görerek, onlar da dışarıdan seyrederek, hele hele erken çocukluk döneminde bir ilerleme olmayacaktır. Öğrenen organın etkilenmişlik durumu söz konusu. Dolayısıyla mutlaka e, uzmanların çocuğun gereksinimine göre şekillendirdiği bu eğitsel süreçte ebeveyn e, bu sürecin bir e, önemli bir parçası olmalıdır. Yani ondan daha önemli bir destek çevresi unsuru yok. Dolayısıyla e, öncelikle kendi de odakta olmalı, süreçte yer almalıdır. Çünkü biz uzmanlar e, belli zaman dilimlerinde çocukların yaşantısında olabiliriz ama aile her zaman çocuğun yaşantısındadır. Şimdi nasıl destek olmalıdır? E, tabii ki bu özel gereksinimli çocuğun mutlaka anlaşılmasını gerektiriyor.
Ailenin yapacakları, yapması gereken şeyleri nitelikli bir şekilde sergileme. Onlar ne? Göz kontağını artırmaya dönük efendim davranışlar, ortak ilgi sağlayabilmek. Çocuklarımızın genelde otizm spektrum bozukluğu dendiği zaman e, üç temel sistematik var e, etkilenen. Bir tanesi iletişim becerileri, bir diğeri sosyal etkileşim. Bu birleştirildi şimdi yeni tanı kriterinde sosyal iletişim becerileri şeklinde. Ama ben somutlamak adına böyle söylüyorum. Bir diğeri de tekrarlayıcı, yineleyici davranışlar yapıyor olması. Yani bir çocuk e şimdi tekrarlayıcı, yineleyici davranışlar yaptığı zaman aile ne yapacağını çok iyi bilmeli. Bir çocuk e, yine belli sosyal etkileşimlerden kaçındığı zaman aile onu nasıl sosyal etkileşim ortamına çekebileceğini, hangi davranışları sergilemesi gerektiğini çok iyi bilmeli. Göz kontağı kurmak söz öncesi iletişim becerilerinde doğru destekleyebilmeli. Çocuğa ifade edici dil becerilerini kazandırmada aile de niteliksel olarak bir noktaya gelmeli. Ben bir de özellikle şunu ifade etmek isterim. Ee, öğrenme beş aşamadadır. Yani edinim, süreklilik, akıcılık, genelleme, hayata uyarlama. E şimdi biz, ben bir eğitimci olarak çocuğa bir takım becerileri edindirebilirim. Ama onu hayatına nasıl uyarlayacağım? Yani benim bir eğitimci olarak çocukla ne kadar fazla e, şansım olabilir diş fırçalamak, pazara gitmek, alışveriş merkezine gitmek, evde bir işi yapmakla ilgili yok buna şansım. Dolayısıyla ailesiz bunu becerebilmemiz, başarabilmemiz gerçekten imkansıza yakın. O yüzden çocuklarının özelliklerini bilecekler. Eğitimci yardımcısı gibi süreçte yer alacaklar. Niteliklerini geliştirecekler. Nasıl etkileşime geçeceklerini öğrenecekler. Çevreyi nasıl düzenleyeceklerini öğrenecekler. Çok fazla aslında rolleri var. Çok önemli rolleri var. Hele hele kardeş varsa kardeşlerin dahi çok önemli rolleri var. Çünkü erken çocuklukta yapacaklarımızla mesafe kat edeceğiz, yol kat edebileceğiz ancak. Yani bununla ilgili daha çok şey e, tabii söylenebilir. E, kesinlikle altını çize çize ailenin olmadığı bir süreç, ailenin nitelikli şekilde katılmadığı bir süreç çocuğun gelişememesine maalesef e, neden olur.
Hı hı. Çok güzel açıkladınız hocam. Teşekkür ederim.
Hocam, son zamanlarda da COVID'in etkisiyle beraber ama kentsel yaşamın getirileriyle beraber özellikle sosyal etkileşim çocuklarda fazlasıyla azalmış bulunmakta ve de buna ek olarak ekran süresinin artmasıyla beraber günümüzde çocuklarda dil konuşma gecikmesinde bir artış görüyoruz.
Estağfurullah.
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz? Ya da ailelere ne tür tavsiyeler etmek istersiniz dil konuşma ile ilgili?
E, çok çok güzel bir soru bana, yani böyle bir açıklama yapma fırsatı veriyorsunuz. Ben e, dil ve konuşma gecikmesinin öncesinde onun en önemli nedenlerinden bir tanesi olan televizyon, te, te, tablet e, ve cep telefonuyla çocuğun etkileşimine girme e, durumunda kalmasını özellikle ifade etmek istiyorum.
Evet.
E, sıfır üç yaşa kadar hiçbir şekilde e, bu telefonla, televizyonla, tabletle çocuğun hiçbir işi olmaz. Bunlar bir oyun aracı değildir. Bir yemek yedirme aracı değildir. Ebeveyn dinlenirken çocuğun etkileşime e, gireceği bir oyuncak da değildir.
Hı.
İnanınız, bırakın oyuncak olmayı, bırakın etkileşim, işte zaman geçirmeye neden olacak bir teknoloji ürünü olmayı, zarar veren bir üründür. Televizyon eve yabancı birini almak gibi. Yani şimdi e, hem böyle bir yanı var hem de e, tek taraflı. Çocuk bir geri bildirim alamıyor. Karşıda bir mavi ekranda e, gerçekleşen şeylere e, böyle büyülenmiş gibi bakıyor çocuklar. Ve bu sizin ifade ettiğiniz gibi ne oluyor? Dil ve konuşmada gecikmeye, bilişsel gelişimde gecikmeye ve birçok gelişim alanında problemlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Bunu ben bizzat maalesef uzun süre televizyon etkisine maruz kalan birçok çocukla karşılaştıktan sonra altını böyle önemli çizme gereği hissediyorum. E çünkü karşılıklı etkileşim yok. E, dokunamıyor, koklayamıyor, sarılamıyor, hissedemiyor çocuk televizyonla birlikte. Televizyonda sadece o mavi ekranda geçen şeyleri alıyor, alıyor, alıyor ama bu sonra belli bir noktadan sonra kısır döngüye e, döngünün ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu nedenle çok kısıtlı, yani sıfır üç yaşa kadar hiç, üç yaştan sonra çok kısıtlı sürelerle mutlaka ebeveynle birlikte e, medyayı kullanmayı kesinlikle öneriyorum. Orada da ebeveynin ne olduğu, neye güldüğümüz, neyin gerçekleştiğiyle ilgili mutlaka ne yapıyor olması lazım? Çocuğa geri bildirimler veriyor olması lazım.
Lütfen.
E şimdi dil ve konuşma gecikmesi, e, ben özellikle şunu ifade etmeliyim. Çocuklarla göz kontağı kurunuz. Çocuklarla göz kontağı seviyesine geliniz. Jestinizi, mimiğinizi, sergilediğiniz davranışları çok özenle seçiniz. Çok çok önemli bir tanesi oyun oynayınız. Yani oyun çocuğun hayatı öğrenmesi demek. Televizyon çocukla oyun oynamaz. Şimdi e, çok doğru, pandemi koşulları e, zaten çok sınırlı olan, eskiden var olan o sokak yok olmuştu. Şimdi pandemi e, evet koşullarıyla birlikte e, kapının dışı e, bile hemen cadde, park, oyun alanı, A V M maalesef her yer bir süreliğine dileriz bir an önce bu etkiler ortadan kalkar.
Evet, süper. Hı hı.
E ne oldu? Yok oldu. Bu da neye neden oluyor? Etkileşime giremiyor. Paylaşımda bulunamıyor. Zaten akranla ilgili kısıtlılık vardı. O zaman ne yapacağız? Oyun oynamayı öğreneceğiz. Dilde geri bildirim vermeyi öğreneceğiz çocuklarımıza. Ses mi çıkarıyor? Ses çıkaracağız. Bir kelime mi söylüyor? Birkaç tane diyelim, beş on tane kelimesi var.
Hı hı.
on birinciyi, on beşinciyi, yirmincileri biz söyleyeceğiz. Efendim elli tane, altmış tane kelimesi mi var? O, o bak diyecek. Biz anne bak diye genişleteceğiz. Araba diyecek, sarı araba diyeceğiz. Araba düt düt geliyor diyeceğiz. Genişletmeler yapacağız. Bunları öğreneceğiz. Çocuklarımıza dil girdisi vereceğiz ki ne yapsın çocuklar? Ee, bu becerilere sahip olabilsinler. Bunlar kendi kendine beyinde işte bir kapsül var da patlıyor da konuşmayı öğrendiğimiz falan yok. Çocuğun çevresinde bulunan insanlar onlara geri bildirim veriyor. Ebeveynleri onlarla etkileşime geçtiği sürece çocuklarda ne oluyor? E, bu etkileşimin e, olumlu taraflarını toplumsal aktarım sistematik ve süreçleriyle alabiliyor. O yüzden artık toplumsal aktarımı e, başka işte akranlar yok, başka insanlar sınırlı, e, sosyal ilişkiler farklı boyuta gelmek durumunda ve mesafelerden dolayı e, kalındı.
Hı hı. Evet.
O zaman e, bu rolü fazlasıyla aile üstlenecek ve günlük rutini düzenleyecek mutlaka.
Anne baba işlem. Hı hı. Teşekkürler hocam. Çok güzel açıkladınız.
Estağfurullah.
Bir de problem davranışlar üzerine bir soru sormak istiyorum. Ee, özellikle otizm spektrumu çocuklarında da e, çok gördüğümüz problem davranışlar, hatta tipik gelişim gösteren çocuklarda da diye soruyu genele yaymak istiyorum. Hangi davranışları neye göre problem davranış olarak nitelemeliyiz ve bu problem davranışlarıyla aileler nasıl başa çıkmalı?
Şimdi e, bir davranış çocuğa ya da kendisine zarar veriyorsa şunları sorsunlar kendilerine. E, bu, bu davranış, benim bu çocuğumun davranışı kendisine, çevresine zarar veriyor mu?
Hı.
Efendim bu, bu davranış sergilediği, çocuğun sergilediği davranış öğrenmesini olumsuz etkiliyor mu? Başka problemlerin ya da duygusal tepkilerin ortaya çıkmasına e, neden oluyor mu? E, çocuğun sosyal çevreden, e, otizmde görüyoruz bunu daha çok, uzaklaşmasına yol açıyor mu? E, yoğunluğu, sıklığı, süresi açısından e, o yaşanılan çevrede e, uygun olmayan bir hale geliyor mu? Normun, normalin dışına çıkıyor mu? Ne demek? üç aylık bir bebek için parmak emmek olağanken üç yaşındaki bir çocuk için parmak emmek ne oluyor? Normun dışına çıkıyor bakın.
Evet.
O zaman evet işte problem oluyor. Sınıfta bile bakın işte bir kere kalkıp kalemi açmak sorun değilken ama bunu beş kere yaparsanız sıklığı değişince sorun oluyor. Eğer bu sorulardan bir ve birden fazlasına evet diyorsanız o evet dediğiniz davranış problem davranıştır. Şimdi problem davranışa karar verdik, ne yapacağız? Bu <laughs> ko- kocaman yani bir soru.
Evet.
Ama ben altın niteliğinde bir öneride bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok değerli. Eğer çocuğa böyle zarar veren ve çok tehlikeli sınırlar içerisinde e, olmayan bir davranışsa ele aldığımız olumsuz davranış, çocuğun problem davranışı, görmezden gelelim. Biz daha çok problem davranışları görüp yakalıyoruz ve onlarla ilgili ilgileniyoruz.
Evet.
Onlarla ilgili konuşuyoruz. Onlarla ilgili çocuğa nasihatte bulunuyoruz. Yapma, vurma, kardeşi vurulur mu? Aa ne yapıyorsun diyoruz. Olmaz diyoruz. Hayır diyoruz. Bundan çok ne yapılsın? Olumlu davranışları görülsün. Olumlu davranışları yakalanılsın. Maalesef bu konuda eleştiri tuzağına düşüyoruz. Ne demek eleştiri tuzağı? <coughs> Olumsuz davranışı yine olumsuz bir söylemle bunu yakalayıp düzeltmeye çalışmak ama o olumsuzluğun gitgide gitgide artması demek. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Önce uygun modeller vereceğiz. Sonra çocuğun olumlu davranışlarını yakalayacağız. Olumsuzlarını görmezden geleceğiz. Ama bir de tabii ödüllendirme yaparken e, mutlaka çocuğu değil de davranışını ödüllendireceğiz. Yani ne demek? Aa işte Hilal çok güzel demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Hilal sen ne kadar güzel dişlerini fırçaladın diyeceğiz. Ayşe sen ne kadar güzel defterlerini açmışsın, dersi bekliyorsun diyeceğiz. Benim çocuğum bana ne kadar da güzel yardımcı oluyor babası. Bak görüyor musun bunları bunları yapıyor. Çok düzenli benim çocuğum diyeceğiz. Ama tek başına
Çabayı, evet. Bir çabayı aslında.
Peki.
Tabii ki davranışı pekiştirmemiz gerekiyor. Ve bu işte hocam bu rüşvet mi? Kesinlikle değil. Biz bunu iyi bir davranış için yapıyoruz. Rüşvet kötü bir şey için yapılır. Olumsuz davranıştan önce verilir. E, biz oysa bütün davranışlarımızı e, bir pekiştirici uyaran olduğu için sürdürürüz. Ve problem davranışlar da çocukların işine yarar. Çok önemli. Problem davranışlar aracılığıyla çocuklar ya elde ederler, ne? Dikkat elde ederler, nesne elde ederler, etkinlik elde ederler, yiyecek elde ederler ya da duysal uyaran elde ederler. Ya da kaçınır, kurtulurlar bunlardan.
Evet.
Dolayısıyla yani ailenin dikkatini problem davranışla çekmeyi öğretmemeliyiz. Yani bunda rolümüz çok büyük.
Hı hı. Derslerden de e, hatırladığım bir sözünüz var hocam. E, siz neyi görürseniz o davranış artar. O yüzden aileler olarak çocuklarımızın sadece olumlu davranışlarını görelim. Olumsuzları kendisine ve çevresine zarar vermiyorsa görmezden gelelim. Çok teşekkür ederiz. E, bu da aileler için çok faydalı bir bilgi. E, şimdi biraz da ülkemizde genel olarak e, bir soru sormak istiyorum. Ülkemizdeki özel gereksinimli çocukların sosyal ve eğitim haklarını yeterli görüyor musunuz hocam?
Şöyle, e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında beş yüz yetmiş üç sayılı kanun hükmünde kararname çıktı. <coughs> Affedersiniz. En son revize haliyle de iki bin on sekiz yılında özel eğitim hizmetleri yönetmeliği çıktı. Şimdi yasal hükümlere baktığınız zaman bu hükümler özel gereksinimli çocuğun Özürlüler Kanunu'nda e, almak kaydıyla tabii e, efendim eğitim haklarına ve sosyal haklarına ne yapıyor? Atıflarda bulunuyor. Bir takım hükümler var. E, bunların e, yokluğuyla ilgili bir problemimiz yok bizim. Ama bunların uygulamaya geçirilmesi noktasında daha nitelikli sistematikleri kurabilmek durumundayız. Yani ailelerimizi özel gereksinimli olma durumunun e, en başından itibaren daha iyi, daha nitelikli hale getirmeliyiz.
Hı hı.
E, çocuğuna destek kişisi olarak nasıl davranması gerektiğini öğretmeliyiz. Efendim, şimdi kaynaştırma, bütünleştirme uygulamaları şeklinde geçen düzenlemeleri çok daha nitelikli hale getirmeliyiz. Tabii bu noktada bir son yok, bir çizgi yok. Bu sürekli devam eden bir gelişim sistematiği. Dolayısıyla yeterlilik diye bir şey çok söz konusu olamaz. Yani bir aşamayı elde ettiğimiz zaman daha ileri bir aşamaya gitmeliyiz. Ama hüküm olarak bunlar var. Bunların daha nitelikli hale gelecek şekilde Mutlaka sistematize edilmesi gerekiyor. Bu çocuklarımızın, özel kardeşlerimizin istihdamına dönük yapmamız gereken, başarmamız gereken e, çok işimiz var gerçekten.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün gerçekten yayınımıza donanımınızla, bilgi birikiminizle gerçekten büyük katkılar sundunuz. Ve verdiğiniz bilgiler de gerçekten çok değerli e, hap bilgiler, altın değerinde pratik bilgiler. E, gerçekten yani onlarca kitap okuyup, e, araştırıp e, bunun saf özetini bize gerçekten bu kadar kısa sürede verebildiniz. E, çok teşekkür ederiz. Yani birçok aile için çok aydınlatıcı olacaktır. Yayınımıza katkınızdan dolayı e, tekrar teşekkürlerimi sunar. İyi günler dilerim hocam. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar sunuyorum dinleyicilerimize.
Teşekkürler, kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.